Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmetcan. Bugün sizlerle birlikte yüz bin Türk Lirası ödülle birlikte karşınızdayım. Arkadaşlar iki etkinlik var bu videoda. Birinci etkinlikten bahsedeyim. Beyler şu anda sizler için bir borsayla anlaşma yaptığımı duyurmuştum. yüz bin T L ödül veriyorum. Bu ödülü arkadaşlar sadece sizlere dağıtıyorum. Kendime bir kuruş dahi ödül almıyorum. Bunu CoinTR ekibi de kendileri de söyleyebilir. Arkadaşlar bana sizlere ödül dağıtacak bütün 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 borsalara ve coinlere ücretsiz bir şekilde marketingini yapacağımı her zaman söylüyorum. Buradan takipçilerime yararı olacak bütün borsalar, ödül dağıtmak isteyen bütün tokenlar bana ücretsiz bir şekilde reklam verebilirsiniz. Herhangi bir para talebim yoktur. Tek istediğim takipçilerimin kazanmasıdır. Başka bir şartımız yoktur. Şimdi beyler, bilmeyenler için şunu özetleyeyim hızlıca. CoinTR'den benden kaydolan, sadece bana özel etkinlik. Benden kaydolan insanlar arkadaşlar yüz kişiye toplamda yüz bin T L ödül vereceğiz. Tek şartımız şu olacak beyler, ben bir tweet atacağım. Tweet'i muhtemelen arkadaşlar bu yorumun altına atarım. Aynı şekilde CoinTR referans linkimi de buraya atacağım. Buradan kaydolabilirsiniz. Böyle atmış olduğum tweet'in altına gidip yorum olarak U I D'nizi yazın. Kripto efsanesinin yüz bin T L'lik bir çekilişi olacak arkadaşlar. Oraya arkadaşlar dediğim gibi U I D'nizi yazın. Saat tam dokuzda paylaşacağım ben zaten, onu görürsünüz. U I D'nizi yani CoinTR I D'nizi yazın çünkü o I D'lerden seçilecek. Beni takip etmek zorunda değilsin. Beni e, tweetimi beğenmek zorunda değilsin. Tweetimi R T yapmak dahi zorunda değilsin. Bütün şartları kaldırdım. Benden kaydoluyorsun. Sadece yoruma T R, şey, U I D'ni atıyorsun. Bu kadar basit. Kazanırsan ki canlı yayında çekiyoruz. Perşembe günü gecesinde muhtemel senaryo arkadaşlar çekeceğim. Bir aksaklık olmazsa Allah izin verirse. Perşembe günü de çekiyorum. Ödülleri de arkadaşlar CoinTR size gönderecek, bilginiz olsun. Ödülü CoinTR'ye gönderiyor, ben değil. İkinci etkinlik şu arkadaşlar. Ana sayfaya girdiğinizde zaten göreceksiniz. Ana sayfada arkadaşlar şöyle bir etkinlik var. bir buçuk milyon T L ödül havuzundan yararlanın diyor. Şimdi beyler buna herkes katılabiliyor. Sadece benden kaydolmanıza gerek yok. Yeni hesabı olan herkes katılabiliyor. Burada şimdi kaydola bastıktan sonra hesabınıza üç yüz T L yatırıp üç yüz T L'lik işlem bir kere Bitcoin alıp bir kere sattığınızda zaten altı yüz T L'lik işlem hacmi olacak. Toplamda altı yüz T L'lik işlem hacmi yaptığınızda ve etkinlik bitene kadar hesabınızda en az on dolar bulunursa arkadaşlar sizlere toplam üç yüz T L çekilebilir ödül gönderiyorlar. Tavsiyem şudur: dört yüz Türk lirası yatırın, dört yüz T L'lik Bitcoin alın, dört yüz T L'lik Bitcoin'i satın. Ardından arkadaşlar dört yüz T L el hesabınızda dursun. Dolar olarak dursun veya dolar olmasa gerek yok, T L olarak da durabilir. on dolar arkadaşlar hesabınıza tuttuktan sonra bekliyorsunuz. Etkinlik bitiyor. Etkinlik dağıtılımında size üç yüz T L para geliyor. Bu üç yüz T L istediğiniz gibi çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Tamamen kafanıza göre takılabilirsiniz. Yine benim göndereceğim bin T L'de de trade şartı yoktur. Tamamen anında çekebileceksiniz. Hesabınıza yattı, tak diye çekin gidin. YouTube'daki bu videoyu beğenirseniz arkadaşlar ben size daha fazla videoda e, daha fazla ödül dağıtmayı planlıyorum. Bilginiz olsun Allah'ın izniyle. Dediğim gibi ödülü veren CoinTR ekibine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ben herhangi bir para almadım. Almak da istemiyorum. Sizlere ödül versinler yeterli. Benim arkadaşlar sizler için buradayım. Böyle biliyorsunuz. Allah şükürler olsun. Bu tür e, yerlerden para almamıza da gerek yok. Kendi kazancımız zaten trade atarak kazanıyoruz biz. Rabbime şükürler olsun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bana destek olmak istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenin. Bir de bu adamın bize faydası var lan, yararı var diyorsanız da kanalıma abone olduktan sonra bildirim zilini açın. Daha fazla yararım olsun. Dediğim gibi arkadaşlar saat tam dokuzda zaten bu videoyu paylaşmış olurum. Aynı şekilde tweetimi atacağım. Tweet'te de arkadaşlar zaten göreceksiniz çekiliş tweetini. Sadece yoruma U I D atmanız yeterli. İsterseniz tweet'i beğenip R T yaparsınız. O da size kalmış. Bir sıra bırakıyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. See you later arkadaşlar.